Hocam imdat! Ben her şeyi vesvese yapıyorum. Bir bardak su içerken bile acaba nefes boruma kaçar, boğulur muyum diye zaman zaman su içemiyorum. Bana yardım et. Kardeşim ben sana sekiz tane madde sayacağım. Ve sen bu sekiz maddeye hakkıyla uyarsan Allah'ın izniyle vesveseden kurtulmuş olacaksın. Değil sadece su içmek, belki de doya doya yemekler de yemiş olacaksın. Bunlardan ilki, öncelikle vesvese herkeste var. Yani sadece sende yok. Bunu normal görmen gerekiyor. İkinci olarak da buna bir musibet olarak bak. Eğer musibet olarak bakabilirsen, musibet isabet kökünden geldiğinden atan var. Yani kim atıyor? Tabii ki Allah atıyor. Niye atıyor? O vesvese ile onun huzuruna gitmeni istiyor. Üçüncüsü ise şu, ona ehemmiyet verme. Ona nasıl ehemmiyet vermesin? Sıradanlaştırarak. Yani şimdi yanımda geçen insanlar da vesvese yapıyor mu? Otobüstekiler, ne bileyim iş yerinde çalışanlar, okuldaki arkadaşlarım. Evet evet, herkeste bu var. O yüzden ehemmiyet verme. Ehemmiyet vereceksen imanına ehemmiyet ver. Onu yükselt. Dördüncü olarak da vesveseyi çok büyük görme, gözünde çok abartma. Eğer büyük göreceğin biri varsa o şeytanın vesveseleri olmamalı. Bizzat Allah'ın büyüklüğü olmalı. Sen zaten Allah'ı büyük olarak tanıdıkça şeytan da vesvesesi de gittikçe küçülecektir. Beşinci olarak da şeytandan değil bizzat Allah'tan kork. Eğer Allah'tan korkacak seviyeye gelirsen ki onu tanımadan ondan korkmazsın, yoluna devam edersin, onu tanıman gerekiyor. Tanıdıktan sonra da en çok onu sever, en çok onun rızalığını kaçırırım diye korkarsın. Yani Allah'tan korkarsan şeytandan ve vesvesesinden de kurtulmuş olursun. Çünkü onlardan korkmazsın. Altıncısı, niçin Allah şeytanı kullanarak seni böyle rahatsız ediyor? Yani mahiyetini bilmen lazım. Mahiyeti şu, Allah diyor ki aramız bozuldu kulum, huzuruma gel. O yüzden ben seni vesvese ile rahatsız ediyorum. Türkçesi bu. Mahiyetini bil. Mahiyetini bilmezsen devam eder. Ama mahiyetini bilirsen durur, şeytan da çeker gider. Yedinci olarak da bu ses senin kalbinin iç sesi mi yoksa bu ses şeytanın sesi mi? Bunu nasıl anlarsın? Şöyle, yani aklına gelir gelmez o vesvese seni rahatsız ediyorsa, bundan bunalıyorsan ki bize soru sormuşsun, demek ki sıkılmışsın, bunalmışsın. Bu senin kalbinin sesi değil. Bu şeytanın sesi. E niye şeytanı dinleyesin? Madem şeytan bunu yap diyor, zıttını yap sen de. O zaman kurtulursun kardeşim. Son olarak da en önemli nokta şu.
Vesvese bizim cahilliğimizden geliyor. Yani biz ilmi elde edersek o zaman vesveseyi ne yapmış oluruz? Dövmüş oluruz. İlim elde ettiğimiz müddetçe de vesveselerimiz azalır, imanımız artar. Zaten vesvesenin amacı budur. Gelecek, seni rahatsız edecek ve sen iman dairesinde yükseldikçe yükseleceksin. İyi ki vesvese var. İyi ki bu vesvese sana gelmiş. Demek ki az buçuk imanımız var ki şeytan bu noktada onu çalmaya çalışıyor. Biz de hemen farkına varıyoruz, onu korumaya çalışıyoruz. Sen de inşallah bu noktada koruyanlardan olursun.